Bir gün nasıl bir insandı diye sorarlarsa beni, kendi halinde kederli bir ömrü vardı deyin. Sararmış yapraklara gıptayla bakardı. Çiçekleri koparmaya kıyamazdı. Bir de, bir de babasına hasret yaşadı deyin. Güzdü, kıştı, baharlar onun için bir aldanıştı. Kahırdan saçlarına aklar düştü bir de babasına hasret yaşadı deyin. Hayaldi düştü, gözünden nice insan düştü. Buluttu, yağmurdu, doluydu, kalbi yorgundu, bedeni küskündü deyin. Bir de babasına hasret yaşadı deyin. Bitiremedi acıları, bitmedi dünya sızıları, sildi bazıları, ah etti, dua etti deyin. Bir de babasına hasret yaşadı deyin. İçindeki çocuğu öldürdüler, o direniyor, o inadına gülüyor, sevdiklerini çok üzülüyor, kavuşamıyor deyin. Bir de babasına hasret yaşadı deyin.